Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber İzmir Seferihisar'dayız. Biz burada açık alanda sezon öncesi kuvvet antrenmanı ve topla çalışmalar gösterecektim. Fakat bugün talihsiz bir olay yaşandı. Şu anda orada da bir yangın söz konusu. Bu yangın söz konusuyken tabii ki bizler ekipmansız nasıl kuvvet antrenmanı yaparız ve sezon öncesi antrenmanlarımıza nasıl hazırlık yaparız? Sezon öncesinden ibaret şu ki sezon bittiğinde futbolcular genel olarak antrenman yapmayı bırakıyor. Sadece halı sahalarda top oynuyorlar. Bu yüzden de bu zaman diliminde aslında teknik anlamda bir çöküş yaşıyorlar. Bizler de bu teknik anlamda çöküşe ve sakatlanma riskini azaltmak için öncelikle kuvvet çalışması, sonra topla çalışmalar yapacağız. Hazırsanız ben sizlere sadece TRX P'ni tanıtayım önce. TRX P ile beraber arkadaşlar her bölgenizde çalışabiliyor musunuz? Biz de yeni yeni şahit oluyoruz. Daha önceki yıllarda sadece Tuzla Şifa Spor Kulübü'nde namağlup şampiyon olduğum sezon öncesi antrenmanında kullandığımı hatırlıyorum. Onun dışında hiçbir kulüpte kullanmadım. Şimdi biz bununla omuz, işte karın, kol, kalça, ayak ve karın bölgesi için ekstra çalışmalar yapabiliriz. Onun dışında sonrasında topa geçeceğiz. Aslında sahil kısmında kum yerler iyi olurdu ama tabii ki çıplak ayakla biz yine de burada topla çalışmalarımızı her türlü yapabiliriz. Karşınızda bir kişinin olması veya duvara karşı olmanız sadece yeterli. Ekipman çok fazla olmasa da olur. Sadece biz top, TRX ve bir ağaç var <laughs> gördüğünüz üzere. Şimdi çalışmalara geçiyoruz arkadaşlar. Her çalışma 3 set ve 8, 10 veya 12 olarak yapabilirsiniz veya 15 yapabilirsiniz. Bu sizin kuvvetinize bağlı ama hareketleri doğru yapmak çok önemli. Bu rüzgar yangını da zorlaştırıyor. İnşallah en kısa sürede söner. Bizler çalışmamıza geçelim arkadaşlar. İpi tuttuğumuzda arkadaşlar ağırlığımızı TRX 1'e vereceğiz ve sırt çalışacağız şu an. Ayakları iyice uzatmamızı verdiğimiz ağırlığı bu şekilde. Geri gelirken yavaş. Üçüncü hareket arkadaşlar ön kol yani biceps çalışması. Ağırlığı verdik. Çekiyoruz.
Dördüncü hareket arkadaşlar, karın hareketi. Ayaklar uzadı, kollar açılıyor, karna çekiyoruz. En iyi olduğum hareket. Ayaklarımızı alttan ve üstten geçiriyoruz arkadaşlar. Bu yan karın için geçerli. Kolumuzu koyuyoruz. Bu şekilde veya bu şekilde. Alt, üst, alt, üst. Kalça aktivasyonunu yapıyoruz ve çalışıyoruz. Bunun tersini de aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Yan dönüyoruz, aynı şekilde yapıyoruz. Tekrar göstermeye gerek yok. Bu pozisyonda arkadaşlar squat çalışması, ayağa kalkarken parmak ucu kalkıyoruz ve kas bölgesini çalıştırıyoruz. Bunu tek bacak olarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada parmak ucu kalkmıyor mesela. Bu şekilde parmak ucunu kaldırmıyoruz. Hareketi iki ayakla da yapın. Ayağımızı bu şekilde geçiriyoruz arkadaşlar. Plank çalışması yapacağız. Plankın normal plank çalışması. Bunu biraz daha eğer ki sertleştirmek istersek yine aktivasyon yapabiliriz. En az 45 saniye gayet iyidir. <laughs> Arkadaşlar terabantlarla bu sefer çalışmalarımızı yapıyoruz. Takımların olmazsa olmazı terabantlar. Zaten bunları siz lastik olarak biliyorsunuz. Lastikleri ayağımızın altına alıyoruz. Örnek veriyorum, pozisyonumuzu koruyarak, hiçbir şekilde kayma yapmayarak sağ, bu şekilde açarak çalışmalarınızı yapıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra tersini yapın arkadaşlar. Kalça aktivasyonunu kazanıyoruz. Aynı şekilde. Daha sonra arkadaşlar bu şekilde yaparak hem bacak hem karın Bu şekilde tam indirmeden indirdikten sonra çekin arkadaşlar. Aynısını tersini yapın arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim size. Elleri şu şekilde hareket ettirirseniz sizin için koordinasyon da olur ekstra. Çünkü ters kol, ters bacak. Unutmayın bunu, futbolcu için hız antrenmanı için de fayda sağlayacaktır ileriki aşamada. Bu şekilde çalışırsanız sizin için fayda sağlayabilir koordinasyon amaçlı. Aynı şekilde buranın da tersi, unutmayın. Bu şekilde arka bacak için de şöyle göstereyim. Arka bacak için de şu şekilde açabilirsiniz arkadaşlar. Bu da arka bacak için. Siz açabildiğiniz yere kadar için, çünkü ben gösterebildiğim kadar gösteriyorum. Bu şey, burada yaparken sakın böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Postürünüz düz kalsın. Tersini de yapın. Daha sonrasında kalf bölgesine doğru çektiğinizde aynı çalışmaları tekrar yapabilirsiniz. Aynısını ön arkaya yapın arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ters bacağı da aynı şekilde yapın. Bunun dışında arkadaşlar en üste geliyoruz. Dizin biraz üstüne koyuyoruz. Aynı hareketleri tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Aynı hareketleri tekrar yapın. Bunların dışında yapacağımızı göstereceğim size. Squat. Sezon öncesi kamplarda en çok olanlardan biri bu. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şu. Şu arkadaşlar. Sağa sola gidin. Ama siz bayağı gidin. Ben açıdan kaybolmam için yapmıyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. Burada ekstra çalışmalar var. Biraz önce gösterdiğim gibi şu şekilde çalışmaları yapabilirsiniz koordinasyon amaçlı. Bakın. Bunları sizler kendi fiziksel durumunuza göre ekleyebilirsiniz. Aynı şekilde kendinize göre ekleyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, yan bacak bu şekilde ekleyebilirsiniz ama sakın tersini yapmayı unutmayın. Bir taraf güçlüyken bir taraf zayıf kalmamalı. TRX'ten sonra da toplu çalışmalara geçiyoruz arkadaşlar. Orada gösterdiğimiz hareketlerle beraber devam ediyoruz. Arkadaşlar bu çalışmamızda zıplama örnek veriyorum. Top zıplama, sizler top olmadan da bir şeyleri koyabilirsiniz. Buraya tümsek de yapabilirsiniz. Zıplamalar yapıyoruz arkadaşlar. Sağa sola en az 10'ar kere ön, arka 10'ar kere yapıyoruz. Daha sonra topla çalışmaya geçiyoruz. Topla çalışmada topu hissetme çok önemli. Ayağımızın altıyla arkadaşlar. Sağ sol hiç fark etmez. Bunu yapıyoruz arkadaşlar. Aynısını burada da bu şekilde yapıyoruz. Bunları en az 45 saniye yapıyoruz. Bunu ön arkada ayağımızın tabanıyla topu hissediyoruz arkadaşlar. Benim alanım çok düz bir yer olmadığı için siz bu topla sağ, sol, sağ, sol. Yani ayağınızın dışıyla bir tarafa, içiyle tekrar tarafa. Dış, dış, iç, dış, iç, dış, iç. Bu top hakimiyetimizi arttıracak. Top hakimiyetini arttıktan sonra Eğer çalışma bir arkadaşınız varsa size havadan top atıyor, sağ ile vuruyorsun. Veriyoruz yere. Sağ, sol. İki sağ, iki sol. Yoksa kendiniz topu yere atabilir veyahut da ayağınıza atıp alabilirsiniz. Bu şekilde top hakimiyetinizi arttırmaya yönelik, top kontrolünü arttırmaya yönelik aynı şeyi bu şekilde sağ sola yaparak topu kontrol yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında sakın hemen olarak şut antrenmanı falan girmeyin. Çünkü bu bölgenin kuvvet kazanması gerekiyor. Aynı şekilde karın kaslarınızın kuvvet kazanması gerekiyor. Bu kuvvet kazandıktan sonra sert şutlarınız daha da sert gidecek. Artık topa vuruşlarınızda bile hissiyatı kazanacaksınız. Teknik anlamda kapasitenizi yukarı çıkaracaksınız. Kuvvet tekniğin önceliğidir arkadaşlar. Ve dayanıklılığınız arttığında aynı şekilde yeteneklerinizi gösterebilirsiniz. O yüzden de kuvvet dayanıklılık sezon öncesi için olmazsa olmazdır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer ki varsa sizin eklemek istedikleriniz lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.